<laughs> Saate bakın arkadaşlar, çok geç olmuş. Bir an önce arkadaşlar dükkanımı açmaya gidiyorum. Hemen dükkanımı açayım da müşteriler gelsin. Aa, ne oluyor be? <laughs> Tuzağımıza düştü. <laughs>
Aa, aşkım sana tuzak hazırladık.
Evet baba. Çok komik ya, çok komik ya. Bir de utanmadan bana tuzak hazırlamışlar. Ama vallahi çok güldüm yani. <laughs> Bence çok komikti.
Evet bence de çok komikti.
Ya bırakın Allah aşkına ya. Böyle tuzak mı olur Allah aşkına ya? Üf neyse ben dükkanımı açmaya gidiyorum. Ne haliniz varsa görün ya. Hepiniz boş işler müdürüsünüz. <laughs> Sinirlendin mi? Evet tabii sinirlendim Tarık ya. Of ya. Buz gibi limonata, buz gibi. Buz gibi limonata ister misiniz?
Evet tabii isterim. Ne kadar?
Tam olarak 2 altın.
Tamamdır, buyurun 2 tane altın.
Oo teşekkürler. Siftah yaptık arkadaşlar. Buyurun limonatanız.
Oo teşekkür ederim. Lukur lukur içeceğim şimdi.
Limonata satmak ne kadar karlı arkadaşlar. Baksanıza dakika bir gol bir yani. 2 tane altınımız şimdiden oldu bile. Şu altınları şöyle sandığa koyalım arkadaşlar ve limonata satmaya devam edelim. Buz gibi, buz gibi. Aa! Ödüm koptu. Korktun mu? Seni trolledik. Evet baba, trollendin. Çok komik vallahi, aşırı komik. Ya siz ne arıyorsunuz burada?
Aşkım seni korkutmak istedik.
Evet seni korkuttuk. Nasıl korkuttuk ama ödüm koptu. Ben size şimdi korkutmaya göstereceğim. Siz bekleyin bakalım. Siz var ya haddinizi çok fazla aştınız. Mama şaka yaptık yani. Ben göstereceğim size şakayı. Gelin gelin, ben size çok güzel bir sürprizim var şimdi. Beni takip edin.
Nasıl bir sürpriz aşkım, merak ediyoruz.
Gelin ya gelin, siz şimdi size hazırladığım sürprizi tabi bilmiyorsunuz ama ben size uzun zamandır bir sürpriz hazırlıyordum. Oo, ben sürprizleri çok severim valla. Ben de seveyim baba. İyi iyi, beni takip edin o zaman. Gelin bakalım, evde evde gelin bakalım siz. Ben şimdi size göstereceğim size. Ben şimdi size göstereceğim.
Ne dedin aşkım, anlamadık.
Size dedim ki sürpriz çok güzel. Gelin bakalım, şunun üstünde durun bakalım.
Niye burada duruyoruz aşkım, bir şey mi yapacaksın?
Yo yo, sürprizin gerçekleşmesi için bunun üzerine durmanız lazım. Ha, anladık. Şimdi durun bakalım, bekleyin öyle bekleyin. Basalım şöyle. Aa! Ne oldunuz? Hep tuzağıma düşersiniz böyle işte. Hemen arkadaşlar üstüne kapatalım şurayı. Tamamdır Ferited ailesi. Şimdi var ya Tarık ve örümcek kız ve örümcek çocuğa efsane bir oyun oynayacağım arkadaşlar. Hep bugünü bekliyordum. Tada! Hemen arkadaşlar kameramızı alalım şuradan, bakalım ne yapıyorlarmış. Hey örümcek kız, örümcek çocuk, Tarık. Ne istiyorsun bizden? Çıkar bizi buradan.
Ya aşkım saçmalıyorsun iyice.
Ya siz beni trollerken saçmalamıyordunuz ama. Durun bakalım arkadaşlar. Şimdi Tarık, örümcek kız, örümcek burada. Onları şimdi buraya çekeceğim Ferited ailesi. Ama buraya çekmek için arkadaşlar şöyle şuna basalım. Tamamdır, açtım. Hadi gelin bakalım. Gelin gelin, böyle içeri gelin ha. Tamamdır.
Ya aşkım ne istiyorsun, bu ne, burası neresi?
<laughs> Baba! Burası çok güzel bir yer. Burası benim oyun alanım. Siz şimdi bu oyun alanında duracaksınız. Çıkmayacaksınız buradan. Kanka ben özür dilerim. O kadar trolle sonra özür dile. He? Yok öyle şey. Hemen arkadaşlar şu kapıyı da kapatalım. Daha sonra arkadaşlar bu kapıyı da kapatalım. Tamamdır, artık buradan çıkamazsınız. Ne yapacağım bize şimdi? Biz ne yapacağız bu kürenin içinde?
Evet aşkım.
Size şimdi güzel bir soru cevap yapacağım. Size bir sorular soracağım ve bu sorulara yanlış cevap veren arkadaşlar ceza vereceğim.
Hayır.
Al bakalım, bu senin ışığın, bu da senin ışığın, bu da senin ışığın, bu senin butonun, bu senin butonun, bu da senin butonun. Evet, soracağım soruya butona basıp doğru cevabı veren kazanır. Diğerleri de ceza alır.
Eyvah.
2 artı 2. Evet, Tarık bastı ilk başta. Evet Tarık, söyle bakalım. 5. Evet Tarık, çok, çok doğru bir cevap verdin kardeşim. 2 artı 2, evet doğru cevap 5'ti. Aha, ben matematiğim çok iyi demiştim size.
Hayır, yanlış cevap.
Sus bir örümcek kız, sus bir. Tamamdır arkadaşlar, şöyle üste doğru çıkıyoruz çıkıyoruz çıkıyoruz. Ne yapıyorsun sen? Ödül versene hadi bana, ödülümü bekliyorum. He Tarık dur, ödülün geliyor şimdi, üste bak. Ha, bakıyorum şimdi. Bak ödülün geliyor. Çuf çuf. Aha kafam. Ah! Tarık 2 artı 2'nin cevabı 4'tü kardeşim. Böyle kafanı örsün yersin işte. Aha kafam.
<laughs> Tarık, 2 artı 2'nin cevabı nasıl 5 olabilir?
Evet Tarık abi. Ya ne bileyim, matematik öğretmenim yanlış öğretmiş. Senin matematik öğretmeninin suçu yok Tarık. Bence senin beyninde bir sıkıntı var, haberin olsun. Çok komik. Neyse, umudumuzu kaybetmeyelim arkadaşlar. Bir tane daha soru soracağım şimdi, hadi bakalım. Şimdi doğru cevap vereceğim, görürsün. Yalnız bu butonlara ihtiyacımız yok çünkü arkadaşlar ilk cevabı verene ihtiyacımız yok. Hepiniz aynı soruyu soracağım. Hepiniz teker teker cevaplayacaksınız.
Sor aşkım.
Ferited kanalı hangi gün, hangi ay, yok günü sormayayım ya da hangi ay hangi yılda kuruldu? Hangi ay hangi yıl? Şimdi dur düşüneyim. Evet Tarık söyle bakalım. Kesin 2019'da kuruldu. Ne 2019 Tarık? Neyse evet Tarık, evet 2019 hangi ayda peki? Kesin Ocak ayındadır. Evet Tarık'ın cevabı arkadaşlar Ocak 2019. Tarık Ferited kanalının Ocak 2019'da kurulduğunu söyledi. Örümcek Kız, senin cevabın ne?
Aa, aşkım ya, o çok çetrefilli bir soru.
Tabii tabii, çok zorlu bir soru. Senin cevabın ne olacak aşkım, ne diyeceksin?
Bence senin kanalın 2018'de kurulmuştur.
2018'de, tamam. 2018'in hangi ayında peki?
2018'in bence Temmuz ayında.
Temmuz ayı dedi. Tamam arkadaşlar. Örümcek Kız 2018 Temmuz dedi. Evet oğlum, sen ne diyorsun? Baba tabii ki de senin kanalın 2017 yılında koyuldu. Ama hangi ayda koyulduğunu bilmiyorum. Hangi ayda kurulduğunu bilmiyorsun, tamam. O zaman bir tahminde bulun bakalım. 2017'nin hangi ayında kurulmuştu senin için? Baba bence 2017'nin Aralık ayı diyorum ben. Evet arkadaşlar, Örümcek Çocuk Aralık ayı 2017 dedi. Evet, doğru cevabı söylüyorum. Hazır mısınız? Tabii doğru cevap Ocak 2019. Hepiniz yandınız. <laughs>
Hayır, aslında 2018 Temmuz, ben hatırlıyorum.
Doğru cevap Ocak ayı. Aa, ben kazandım. <laughs> Dur sakin ol Tarık. Ocak ayı dedim sadece. Yılı söylemedim. Evet, tamam 2019 işte. Ocak ayı Ferited kanalı Ocak ayı 2017'de kuruldu. <gasps> Aa, ben kazandım.
Ne?
En yakın cevap veren Örümcek Çocuk arkadaşlar. 2017 dedi, Aralık ayı dedi. En yakın cevap arkadaşlar Örümcek Çocuk da 11 ayda kaçırdı. Ben kazandım. Evet, ben oğlum seni şöyle bir sağ alayım istersen. Çünkü annene ve Tarık'a ceza vereceğim. <laughs> Haha, işte bu.
Ya aşkım ama bilemedik yani, ne olmuş yani, bilmek zorunda mıyız?
Şimdi Örümcek Kız, bu bir yarışma yani. Bu bir yarışma olduğu için. Of ya, 2 yılda kaçırdım. <laughs> Tarık 2019 ne oğlum? 2019'da biz seninle arkadaşlık, hatırlamıyor musun oğlum? Kafam karıştı ya, yılları hatırlamıyorum. Doğru diyorsun Tarık ya. 2 artı 2'nin daha cevabını bilmiyorsun sen. Yılları nereden bileceksin ya? <laughs> Neyse, fazla eveleyip geveleme gerek yok. Cezanıza gelelim. Cezanız ok cezası.
Ya aşkım ne yapıyorsun?
Birader ben özür dilerim valla, yaptığım her şey için pişmanım. Vallahi Tarık çok üzüldüm vallahi kardeşim ya, bak beni ağlatacaksın şimdi, al bakalım.
Aa, aa!
Oklar battı. Oklar canımı acıtıyor. Acıdır acıdır Tarık, merak etme, zamanla alışırsın. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle soruyu bilemezsiniz, böyle olur. Sorularımı bileceksiniz. Ben size soru soruyorsam bileceksiniz.
Aa, aşkım bak ben okuyamıyorum.
Oo, örümcek kız hilesini buldu. Tarık yiyor şu an doktoru. Aa, ne yapıyorsun örümcek kız, ben yiyorum. <laughs> Tarık abi çok şapşal ya. <laughs> Evet Tarık çok şapşal. Örümcek kız yemiyor şu an, okları Tarık yemeye başladı. Örümcek kız Tarık'ın arkasına saklanmış. Neyse neyse tamam, çok acıdım Tarık ya. Sen çok ok yedin kardeşim ya. Ben durdurdum makineyi. Her yerim ok oldu. Olur öyle Tarık, bir şey olmaz kardeşim ya. Olur öyle şeyler ya. Neyse Ferit dayı, şunları kıralım. <laughs> Oo, bir sürü ok olmuş arkadaşlar. Şunlara bakın.
Ya aşkım yeter.
Yo yetmez yetmez. Gel bakalım oğlum senle şöyle. Seni şöyle alayım. Mama çok eğlenceli. Tabii eğlenceli oğlum, tabii eğlenceli. Bütün yarışmayı kazanıyorsun. Bütün soruları doğru cevap veriyorsun. Ben de eğlenirdim.
Aşkım şimdi ne yapacaksın? Ne yarışması düzenliyorsun?
Şimdi çizim yarışması yapıyoruz. Gelin bakalım buraya. Evet, şimdi size bir tema vereceğim ve bu temada en iyi çizim yapan yarışmayı kazanır. Oo, çizim dediğinde benim akan sular dolar vallahi bak. En iyi çizimci benim burada. İyi göreceğiz bakalım Tarık inşallah. Ay en iyi ben çiziyorum.
Hayır ben çiziyorum.
İyi güzel güzel, herkes iddialı, herkes iddialı bayağı gördüğüm kadarıyla. Neyse, bana bugün araba çizeceksiniz. Hadi bakalım çizmeye başlayın. Evet, hepsi çizmeye başladı arkadaşlar. Örümcek kız da çizmeye başladı. Tarık da başladı, örümcek çocuk da başladı. Bakalım arkadaşlar en iyi arabayı kim çizecek Ferited ailesi? Bu yarışmada bu sefer arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? En kötü çizene çok kötü bir ceza vereceğim abi. En kötü çizen arkadaşlar çok ağır cezalandıracağım. Öyle yapacağız Ferited ailesi.
A few moments later.
Evet, bir şöyle bakalım, resimler güzel gözüküyor. Oo Tarık sen ne yaptın böyle? Araba yaptım. Araba değil bu, şey salatalığa benzemiş. İyice saçmaladın yani. Sen benimle dalga geçiyorsun. Örümcek ne yapmış? Örümcek bu ne böyle? Baba yaba. Yolda mı yaptın? Evet baba. Vallahi arabayı değil de terliğe benzemiş bu ya. Hani bu plajlarda giyiliyor o terliklerden. Ya of baba. Bakalım arkadaşlar şu bedrockları ilk önce bir kıralım şöyle katman kayalarını. Şöyle kıralım Ferited ailesi. Şöyle kırdık, tamamdır arkadaşlar. Oo resimler ortada. En iyi çizim benimki. Örümcek kızınki de çok kötü. Örümcek çocuğunki de. Dur bir Tarık, ona ben karar vereceğim. Evet, ona babam karar verecek. Sus Tarık abi. Tamam sustum. Şimdi aranızda en iyi çizeni belirlemeyeceğim. En kötü çizen kim? İlk önce örümcek kıza bakalım. Örümcek kız bence gayet güzel çizmiş.
Sağ ol aşkım.
Tarık'ine bakalım. Tarık'ine de yani işte fena değil. Teşekkür ederim. Ama oğlum seninki de hiçbir şeye benzememiş ya. Niye bunun içini boyamadın? Ya baba zaman yetmedi. Neyse ben mazeret dinlemiyorum. Ben bugün en kötü çizene ceza vereceğim sadece. Aranızda en kötü çizen... Ben değilim, ben değilim.
Ben de değilim.
Örümcek çocuk. <laughs> Baba. Oğlum var ya, sana çok kötü bir ceza denk geldi. Sana çok kötü bir haberim var. Bakın arkadaşlar, örümcek çocuk şimdi bu çukura girecek. Mama o çukurda ne? Oğlum bu bir fare çukuru. Bak aşağıda fareler var. Ya baba ben girmek istemiyorum. Ya oğlum yapacak bir şey yok, ceza sonuçta. Hadi bakalım, fare arkadaşların olur hem de. Geri bakalım. Aa! Şimdi arkadaşlar böyle kapatalım üstüne örümcek çocuğun böyle.
Aşkım bir şey olmasın.
Yo yo bir şey olmaz ya, fareler o kadar kötü şeyler, kötü yaratıklar değil yani, ısırmazlar örümcek çocuğu, evcil fareler onlar.
Anladım.
Oğlum ben farelerden çok korkarım. İyi ki çizmişim. Of of Tarık var ya, sen bu çukura gireceksin kardeşim, şimdi bitmiştin he. <laughs> Evet şimdi başka size nasıl bir challenge yapsam düşünüyorum şöyle bir. Şu resmini bir kıralım arkadaşlar. Tamamdır abi, kırdık. Etrafı da temizledik şöyle. Acaba şimdi size ne yapsam?
Aşkım çıkart bizi, vallahi pişman olduk.
Harbiden keşke trollemeseydim seni. Pişman oldum. Ya çok pişman olmuş da benzemiyorsunuz bence ya. Biraz daha pişman olmanız lazım bence sizin. Azıcık daha pişman olsanız olacak yani.
Aşkım lütfen lütfen.
Harbiden birader yalvarırım. Tamam tamam, o zaman aranızdan birisini çıkaracağım ama bu aranızdan birisi çıkacak ama yarışmayı kazanmak zorunda.
Aşkım yine ne yarışması?
Ya ne yarışması? Bakın şimdi göstereceğim ben size yarışmayı. Şöyle arkadaşlar temizleyelim şurayı. Tamamdır Ferited ailesi. Hemen arkadaşlar orta tarafa şöyle bir duvar çekeceğim. Bugün arkadaşlar yapı kapışması yapacağız. Bu yapı kapışması Tarık'la Örümcek Kız'ın arasında olacak. Şimdi en iyi yapan kurtuluyor değil mi? Evet Tarık, en iyi yapan kurtuluyor. Hadi bakalım acaba hanginiz en iyisini yapacak?
Aşkım beni ben yapacağım.
Onu göreceğiz bakalım. Evet, temanızı veriyorum. Bugün yapı kapışmasında uçak yapacaksınız. Hadi bakalım yapmaya başlayın.
Tamam aşkım.
Tarık yapmaya başla. Ne yapacağız unuttum. <laughs> Nasıl unuttun oğlum, söyledim ya, uçak yapacaksın. Tamam uçak. Evet arkadaşlar, herkes yapılarını yapmaya başladı. Bakalım arkadaşlar en iyi uçağı kim yapacak ve buradan kurtulacak.
A few moments later.
Hadi bakalım. Oo, örümcek kızınkine bak.
Aşkım ben süper yaptım.
Hemen paravanı kaldıralım arkadaşlar. Şöyle bir paravanı kaldırıyoruz. Oho, Tarık'ine bakın. Of ya, ben niye küçük yaptım? Oğlum var ya, örümcek kız senden daha iyi yapmış valla. Bakın arkadaşlar, örümcek kızın uçağına hatta girilebiliyor bakın. İçine de yapmış örümcek kız.
Aşkım beni çıkart vallahi ben daha iyi yaptım.
Evet, büyük ihtimalle örümcek kız çıkartacağım. Tarık üzgünüm kardeşim. Nasıl yani? Benimki daha iyi değil mi? Hayır Tarık, seninki daha kötü kardeşim. Seninkinin içine bile girilmiyor oğlum. Baksana seninki küçük olmuş. Örümcek kızın içine girilebiliyor ve kocaman yapmış.
Evet Tarık ben çıkıyorum.
Evet aşkım gel bakalım, sen bu merdivenden üste doğru çıkabilirsin, artık özgürsün, tamam mı?
Yaşasın yuppi.
Ama ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım burada? Vallahi kardeşim sen de oyun oynamaya devam edeceğiz yani. Yapacak bir şey yok, sen benimlesin şu anlık. <laughs> Ben niye çıkmıyorum ya? Ben de çıkar. Üzgünüm kardeşim, bizimlesin vallahi billahi. Baba! Örümcek sesi değil mi bu? Evet, örümcek çocuğun sesi. Neredesin oğlum? Allah, burada. Oğlum? Baba fare oldum. Örümcek çocuk fareye dönüşmüş. Ne? Nasıl olabilir? Aa, vallahi örümcek fare olmuş. Oğlum iyi misin? Aa, baba. Manyak şeydi, benim fare oldum. Olamaz arkadaşlar. Örümcek çocuk fare olmuş. Kardeşim bende bir iksir var. Buradan çıkarsak eğer örümcek çocuğu eski haline geri döndürebiliriz. Evet, Tarık emin misin? Döndürebilir miyiz? Oğlum ne yapacağız biz? Ya, merak etme, bende iksiri var. Beni eski halime çevirin. Tamam oğlum. Hadi gel Tarık, gel gel, senin evine gidelim kanka. Olamaz arkadaşlar. Olamaz, örümcek çocuğun haline geldi, görüyor musunuz? Tarık oğlumuz böyle kalmayacak değil mi? Ya oğlum merak etme, ben şimdi hemen iksiri yapıyorum. Sen örümcek çocuğu sağa bırak. Tamam bırakıyorum. Oğlum iyi olacaksın, merak etme. Aha baba. Tamamdır, dönüşüm iksirini yapıyorum. Bu iksiri fırlattığımda örümcek çocuk eski haline geri dönecek. Hadi bakalım oğlum, bak Tarık abinin doğru söylüyordun inşallah. İnşallah o iksir sayesinde eski haline geri döneceksin, tamam mı? Panikleme. Tamam baba. Al birader, fırlat bunu. O yaptı Tarık arkadaşlar dönüşüm iksiri. Gel bakalım onu fırlatıyorum sana. Tamam baba. 3, 2, 1. Haydi bismillah. Ha, fırlattım. Oğlum ne oldu sana? Aa, boyu uzadı.
Baba baba ne oldu bana böyle ya? Kocaman oldum baba, yaşım büyüdü.
Aha, Arkadaşlar şuna bakın. Örümcek çocuk yetişkin oldu. Dur bir tane daha iksir hazırlıyorum. Bu iksir hatalıydı.
Ya baba ben böyle kalmak istemiyorum. Ben çocuk olmak istiyorum ya. Niye beni büyüttünüz?
Tamam tamam oğlum, merak etme. Tamam, Tarık abim iksir daha hazırlıyor. Düzelteceğiz seni, tamam mı?
Tamam baba, hadi düzeltin beni, of ya.
Her neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Sağda solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ solda giden çıkan videoya lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım tıklayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen bildirimleri açın. Kanalımıza abone olun Ferited ailesi. Sizi çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Sağda solda giden video var, onu tıklayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.